Din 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 din. Evet, Türkiye'nin en düşük bütçeli Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına hoş geldiniz. Bugün yeni konuklarla, yeni haftayla beraber sizlerleyiz. Bizde çekmek yok. Hani onu öncelikle söyleyeyim. Çeke falan hiç girmiyoruz. Çekmiş, senetmiş. Direkt nakit parayı veriyoruz. Başvurularınız için Aslan Ofluoğlu kanalından başvurabilirsiniz. Hemen ilk yarışmacımıza geçelim. Bütçe bu kadar. Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nereden katılıyorsunuz yarışmamıza?
Ben Karadeniz'den katılıyorum.
Şehir olarak?
Şehir olarak Maçka.
Trabzon yani.
Ha.
Evet. Ne meslek yapıyorsunuz? Nasıl yani işler güçler? Ne işle uğraşıyorsunuz? Evli misiniz? TC kimlik numaranız?
Ben hayvancılık yapıyorum. Hayvan alıyorum. Kesiyorum.
Evet.
Etlerini parçalayarak satıyorum.
Evet, hayvancıyım. Umarım hayvancılıkla ilgili sorularımız da bulunuyordur. Bakacağız şimdi. Başlayalım isterseniz.
Başlayalım.
Evet. Bir tane daha alamadık. Siz oradan okuyacaksınız. Ben buradan oraya göndereyim. Facebook'tan <laughs> atacağım. Bizim programımız böyle. Evet. İlk sorumuz. Dünyanın merkezi neresidir? A. Adıyaman.
Trabzon.
Evet, şık söyleyin ama.
Trabzon.
Şık. Hangi şıkta? A. Adıyaman, B. Trabzon, C. Ankara.
Trabzon.
Evet, B. Trabzon.
Evet.
Son kararınız mı?
Son kararım.
Vallahi. Evet. Evet arkadaşlar, biz gördüğünüz gibi izleyenlerimiz çeke girmiyoruz. Direkt buradan. Buyurun. Şöyle dursun. İlk soruyu bildi. Mustafa Kemal Atatürk kaç yılında ölmüştür? A. 1997, B. 1900.
Ölmedi.
Efendim?
Ölmedi.
Ölmedi. Evet. Neye dayanarak peki bu?
Herkes içimizde yaşıyor diyor. Benim de içimde yaşıyor. Ölmedi. Bize öyle dediler. İlkokulda bile öyle dediler.
Gerçekten tüylerim diken diken.
Parayı.
Ölürüm Türkiye'm.
Parayı.
Efekt var.
Paraya paraya.
Evet. Sorudan da bizden buyurun efendim.
Biz veriyoruz her zaman. Hani gelmek isteyen varsa tekrardan hatırlatalım. Aslan Ofluoğlu YouTube kanalından başvurularınızı <laughs> yapabilirsiniz. İnsanları mutlu ediyoruz. Evet. Osmanlı İmparatorluğu nerede kurulmuştur?
Bursa'da.
Ama siz hiç şıkları okutmuyorsunuz ki. <laughs>
Bildiğim soru şıklar ne diyeyim ki?
Evet.
Bursa'da. Burada şıkları okuyorum zaten.
Ha, ben Facebook'tan atıyordum. Ama bakın Bursa'da Burdur'da var.
Burdur'da var, Sapanca'da var.
Evet, hangisi?
Bursa.
Emin misin? Çünkü bak Burdur'a da bir gitti gibi Kanuni Sultan.
Bursa.
Allah.
Bursa.
Son kararınız.
Son kararım. Yalnız bilemezsem bunları geri almıyorsun değil mi?
Ha, bilemezseniz bizim güvenlik yetkililerimiz direkt atıyor. Biz böyle bir...
Bursa. Son kararım.
Evet, Bursa son kararınız. Emin misiniz? Bakın Burdur da olabilir.
Eminim son kararım. Bursa. Bursa beni yanıltma.
Tamam. Tamam, evet. Din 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 din. Evet, şu anda
Fazla tınlama, parayı ver.
bütçemiz bu kadar.
Ver.
Şöyle sayamadık ama.
Ver, ver, ver. Sor, sor.
600 lira daha kazanır. Bu kadarımız var.
Ver, ver, ver. Soru sor.
Evet. Son sorumuz tamı tamına 600 lira değerinde. Bunu bilirseniz zenginsiniz. 600 lira.
Bana bu kadar da yeter ama onu da bir garibana veririm ben.
Evet, çekilmek çekilin.
Çekilmeyeceğim.
Bu cesaret nedir ya Rabbi? Çekilin bakın o paranıza da yazık olur.
Çekilmeyeceğim. Ben bu yarışma için çok bekledim ben.
Peki şunu da hatırlatmasını.
Koyunları, inekleri bıraktım merada geldim ben buraya. Çoban da yok.
Evet, şunu hatırlatalım. Eğer hani elenirseniz bize 10.000 dolar para veriyorsunuz. Ele biz öyle bir yarışmayız.
Veririz, koyun da veririz.
Vallahi tamam o zaman. Evet. Bunu bilemeyeceğine eminim Aslan Bey'in. <clears throat> Yeni soru. Avrupa deplasmanında ilk galibiyet sağlayan takım hangisidir?
Galatasaray'dır. Avusturya'da Mustafa'nın golüyle 1-0 yenmiştir. Bildim, ver parayı.
Evet, böyle tarza gerek yok. Bir saniye biz
Ben bildim ben. Sahnesi sahnesini bilirim ben.
bir kontrol etmemiz gerek.
Bana evet ben bilirim bunları, bilirim.
Google'a bir bakmamız gerek.
Ne Google'ı? Siz sorduğun sorusunun şeyini bilmiyor musunuz cevabını?
Biz sadece soruyoruz. Bizim yarışmamız soru.
Galatasaray'dır.
Evet, 600 liralık ödülü de 100, 200, 250, 300, 350, 400, 450, 500, 600 lira yok. Bütçemiz bu kadardı.
Ver ver, 100 lira da alırım ben.
Tamam.
Vereceksin, 100 liraya vereceksin.
100, 100 lira bizim bütçemiz bu. Bu sorulara daha geçen olmadı.
Telefonu ver.
Ne?
Telefonu ver.
Efendim o zaman tam programı kapayıp gideriz o zaman biz.
Ben kazandım, telefonu ver. Telefonu ver o zaman.
E neyle sunacağız?
Para yok, daha neyini sunacaksın?
Ben size şöyle kimliği bırakayım ben.
Ben kimlik lazım değil bana.
Ha?
Ben telefonu.
Kimliği bırakayım.
Telefonu. Başka soru yok mu efendim?
E aldınız telefonu. Nereden soracağım? Ben. Kimliği bırakayım, biz çıkışta verebiliriz.
Sizin yaptığınız yarışmacının ta ben bu kadar parayla mı beni gönderiyorsun?
Beyefendi bütçemiz bu kadar. Biz sizi zorla katmadık buraya. Akbil'i bırakayım ben full. Eve direkt gidersin. Full. Telefon alayım, akbili bırakayım.
Para bu kadar.
Evet, kirli çıkı çıktı hani biraz daha ben şey yapacağım ben. Son olarak
Bunlar da varmış.
evet, bunlar <laughs> elime bir anda geldi. Onları da vereyim. Evet.
Bu gece dayak yok. Dövmeyeceğim.
Son bir teklifim, kokoreç kartı. Telefonu verin kokoreç.
Ben bir iPhone 6, bir de bu paralarla, bir de öpücükle bye. Hoşça kal. Bir daha önce yarışmacıya beklerim.
Dün dün. Dün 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 dün.